Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çikolata severleri ve peynir severleri mutlu edecek çok lezzetli bir tarifle geldim. Çikolatalı cheesecake yapacağız. Tüm detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle pastamızın tabanını hazırlamakla başlıyoruz. Doğrayıcıma iki paket yulaflı bisküvimi aldım. Un kıvamına gelinceye kadar robottan geçireceğim, incelteceğim. Robotunuz yoksa elinizle de yapabilirsiniz. Bir poşete doldurup ezebilirsiniz. Yeteri kadar ezildiler. Bir su bardağı da fındık ilave ediyorum. Fındıkları da dişe gelecek şekilde doğradım. Çok ufaltmadım. Size de çok fazla ufaltmamanızı tavsiye ederim. Karışımım hazır. Bir dolu yemek kaşığı tereyağımı aldım. Önden tarttım elli gram. elli gram tereyağımın içerisine yarım çay bardağı sütümü ekledim ve bisküvi karışımının içerisine aldım. Bütün bisküvilerimizin nemlenmesini sağlamalıyız. İyice karıştırıp pasta tabanımıza yerleştiriyoruz. Bu arada ben yirmi altı santim kelepçeli kalıp kullandım. Tarifimi de bunun üzerinden yaptım arkadaşlar. Kelepçeli kalıbımın tabanını ve yanlarına yağlı kağıt serdim ve bisküvi karışımımı kelepçeli kalıbıma yayıyorum. Tabanının her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyoruz ve buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Diğer malzemelerimiz hazırlanıncaya kadar buzdolabında bekleteceğiz. üç paket iki yüz gramlık labne peyniri kullandım. Tamamını kullanmadım bu arada arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar ayırdım. Siz isterseniz tamamını da kullanabilirsiniz. Ben yeterli olduğunu düşündüm. Bir yemek kaşığı kadarını da şöyle göstereyim, ayırdım. Dediğim gibi yaklaşık beş yüz gram kadar kullandım. Bir paket kremamı da ekledim. Üzerine bir buçuk su bardağı toz şekerimi ilave ettim ve karıştırmaya başlayacağım. Toz şekerim içerisinde kayboluncaya kadar çırpacağım. Şöyle alıyorum. Yüksek devirde çırpıyorum. Bu arada arkadaşlar ben pratik olduğu için bunu tercih ettim. Siz arzu ederseniz el çırpıcısıyla da yapabilirsiniz. Peynir ve krema karışımım iyice kıvamını alıncaya kadar çırptım. Teker teker yumurtalarımı eklemeye başlıyorum. Hepsini birden eklemiyoruz. Birinci yumurtayı karışım yedikten sonra ikinciyi ekliyorum. Biraz daha çırpıyorum ve tekrar üçüncüyü ekliyorum. Bir yumurtanın da sadece sarısını kullanacağım. Beyazını kenara ayırdım. Sarısını da ilave ediyorum. Şöyle sarısını da ekledikten sonra güzelce çırpıyorum. Bütün malzemelerim karışacak. Evet. Ve kapattım.
Bütün sıvı malzemelerim karıştı. Çok fazla uzun uzun karıştırmamıza gerek yok kek yapar gibi. Bu biraz daha karıştırma aşaması pratik oluyor. dört yemek kaşığı silme un kullandım. Tepeleme değil arkadaşlar. Tekrar ediyorum. dört yemek kaşığı silme un ve bir paket şekerli vanilimi de ekledim. Şöyle bir karıştırdım. Ve sıvı karışımım da hazır. Buzdolabında beklettiğim pasta tabanımı alıyorum. Kek karışımımı pasta tabanımın üzerine ilave ediyorum. Tamamını döktükten sonra şöyle üzerinde görüyorsunuz baloncuk baloncuk noktalar kaldı. Onları da yok etmemiz lazım. Şöyle bıçağımızın ucuyla pıtı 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 vuruyoruz. Patlatıyoruz. Kalanları da kek kalıbımızı tezgaha sertçe vurarak söndürüyoruz. Bunu da mutlaka yapın arkadaşlar. Bu da çok önemli. Hava boşlukları kalınca oradan da çatlamaya sebep olabilir. Böyle orantısız kabarma veya çatlama istemediğimiz için sertçe tezgahımıza kabımızı vuruyoruz. Kenarlarını da folyo ile kaplıyoruz ki cheesecake'imizin kenarları kızarmasın. Hani San Sebastian'da bunu yapmıyoruz ama klasik cheesecake'te e, bu şekilde kenarlarının kızarmasını engellemeye çalışıyoruz. Fırınımı da iki yüz derece fansız ayarda ısıttım. Orta rafta cheesecake'imi pişireceğim. Alt rafa da kaynar bir suyu uygun bir kabın içerisine koydum. Yerleştireceğim. Bu da cheesecake'imiz pişerken çatlamasını engelleyen diğer bir faktör olacak. iki yüz derecede on dakika pişirdim. Daha sonra yüz altmışa düşürdüm. yirmi beş dakika daha pişirdim arkadaşlar. Toplamda otuz beş dakikada kekim pişti. Cheesecake'im de piştikten sonra fırının kapağını açmadım arkadaşlar. Bir saat boyunca kapağı kapalı vaziyette fırının içerisinde dinlendirdim. Daha sonra fırınımın kapağı yarı açık vaziyette bıraktım ve cheesecake'im soğuyunca sosunu hazırlamaya başladım. Ben üzerine başta da söylediğim gibi çikolatalı sos hazırladım. Kremamı ısıttım ve çikolatamın üzerine döküp eriyinceye kadar karıştırdım. yüz elli gram çikolata kullandım. yüz elli gram da krema kullandım. Sütlü çikolatada oranı birebir ayarlarsanız gayet güzel olacaktır. Bitter kullanırsanız birazcık daha krema oranını arttırmakta fayda var. Aklıma gelmişken şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tarifimin malzeme detayları açıklamalar kısmında var. Sadece bu tarifim için değil, bütün tariflerimde açıklamalar kısmına malzemelerin detaylı gramajlarını, bardak ölçülerini yazıyorum. Buradan da takip edebilirsiniz. Bu arada ben cheesecake'in çikolatalısını ilk kez denedim. Daha önce birkaç kez meyvelisini yapmıştım. Açıkçası meyveli versiyonu benim çok daha hoşuma gitmişti. Çok severek tükettim. Çikolata sevenler için tabii ki çok güzel bir alternatif.
Ama ben peynir ve özellikle ekşi meyveler, böyle orman meyvesi, vişne gibi meyveleri çok daha fazla yakıştırdım. Cheesecake'imin üzerine Antep fıstığı ve çikolatayla süsledim. Benim kekim hazır. Açıkçası kek mi demeliyim, pasta mı demeliyim bilemedim. Kek diyerek de bu güzelliğe haksızlık etmek istemiyorum. E, tarifimi sonuna kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin. Destekleriniz benim için çok değerli. Ee, eğer sizin de cheesecake ile alakalı bir fikriniz, yorumunuz, işte ben bunu böyle yapıyorum dediğiniz bir şey de varsa lütfen yorumlardan belirtin. Ben de e, göz ardı etmeyeceğim. Denemeye ve uygulamaya özen göstereceğim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.